Kioskla çalışanlarınızın ve müşterilerinizin hayatını kolaylaştırmak, işlerini hızlandırmak ister misiniz? O halde İnnova'nın lider self-servis ve akıllı çözümler markası Kiosk İnnova ile tanışın. Ödeme yapmak, bilet ve sıra numarası almak, dijital teknolojiler sayesinde her tür bilgiye erişmek Kiosk İnnova çözümleriyle mümkün. Türkiye'nin en büyük kiosk üreticisi Kiosk İnnova, 23 yıllık tecrübesiyle self-servis çözümler sunuyor. Artık birçok işlemi insana dokunmadan, sıra beklemeden kiosk üzerinden pratik ve süratli bir şekilde yapmak mümkün. Banka şubelerinden perakende mağazalarına, fuarlardan alışveriş merkezlerine, müzelerden hastanelere, kamu kurumlarından havalimanlarına ve hatta cezaevlerine kadar her yerde kullanılabilecek anahtar teslim çözümlerle hem hayat daha kolay hem beklemeye gerek yok. Kiosk İnnova çözümleriyle ister müzeye, lunaparka, ister sinemaya, konsere, toplu taşımaya bilet alın. İster faturalarınızı ödeyin, ister mağazadan ya da internet üzerinden alışveriş yapın. Satın alacağınız ürünlerin boyunu, rengini seçin, beğenmediğinizi kiosk üzerinden iade edin. Sıra numarası alın, kablosuz ağ şifresini öğrenin, yeni bir mekanda aradığınızı ve yönünüzü bulun, hatta sevdiklerinizle görüntülü görüşme yapın. Operasyon maliyetlerini düşüren, her yerde herkese zaman kazandıran Kiosk İnnova çözümleri 4 kıtada 37 ülkede 150 binden fazla cihazla her gün milyonlarca kişiye hizmet veriyor. Bugüne dek 4000'den fazla projede yer alan Kiosk İnnova'nın tecrübesiyle tanışın, ihtiyacınıza özel kiosklarla şirketiniz, çalışanlarınız ve müşterileriniz için eşsiz bir deneyim sunun.